Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada gördüğünüz gibi yeni bir sitedeyiz. Buradan aşağıya iniyorum. Burada gördüğünüz gibi Ada, Solanium, Dog gibi verilerini gösteriyor bunların. Ölçüne geldik. Ölçünde VIP 1'in karını görüyorsunuz. 18 dolarlık bir yatırım. %15 karı var. Ölçümü başlatacağım. Şu an VIP 1 mevcut. 2 nokta verdi. VIP 2'yi görüyorsunuz, 150 dolarlık. Burada da %16 bir karı var. VIP 3 500 dolar, bu şekilde devam ediyor. Bunlara bakabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlarına davet et, aşağıdaki davet kodu ve davet linkimden gelebiliyorsunuz. Ve ekibinizi de görüntüleyebiliyorsunuz. Kendinizi de davet edebilirsiniz. Buradan ben kısmına geldim. Yeniden şarj et. BEP20 USDT adresiyle buradan şarj işlemi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde. Buradan geri çekilmek diyeceğim. Burada BEP20 adresiyle çekim yapabilirsiniz. Ben BEP20'ni yapacağım. Şimdi adresi yapıştırdık. Totalimizi yazdık. Şimdi onaylamak diyeceğim. Evet. Geldiğinde size göstermiş olacağım zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dolarımız gelmiş oldu. Gerçekten de veriliyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.